Hidrosefali ismine baktığımız zaman hidro su demek, sefali kafa demek, su dolu kafa. Hidrosefali aslında beyninde kısaca anlatmak gerekirse suyun belli odacıklarda olduğunu biliyoruz ve bu odacıklarda eğer su birikim yaparsa bu hidrosefali dediğimiz olay olabiliyor. Bu değişik sebeplerden olabiliyor tabii ki, işte bir yerden suyun tıkanması, yani suyun geçişinin tıkanmasına bağlı olabiliyor. Veyahut da beyin omurilik sıvısının aşırı üretilmesine veyahut da işte emilmesine problem olmasına bağlı olabiliyor. Ama sonuçta beynin suyu kafa içerisindeki basınç, daha doğrusu kafa içerisindeki miktar aynı olduğu için, yani alan aynı olduğu için orayı su doldurduğunda bu sefer beyni sıkıştırmaya başlıyor. Beyni sıkıştırdığı zaman da onunla ilgili bulgular ortaya çıkıyor. Fakat çocuklarda özellikle 2 yaş öncesinde ise beyni sıkıştırmak yerine kafanın büyümesiyle kendini gösteriyor. Çünkü kafa kemikleri tam kapanmadığı için bunlar da kafa büyümesiyle hidrosefalinin olduğunu anlıyoruz. Ama erişkinlerde oluşan hidrosefalide kafa büyümesi söz konusu değil. Ama burada tabii ki kafa içi basıncın artmasıyla kendini gösteriyor. Değişik hidrosefali tipleri var tabii. Hepsinde ayrı ayrı klinikler var. Ama hidrosefali sonuç olarak kafa kemiğinin hacminin içerisinde suyun daha çok artması ve beyni sıkıştırmasıyla kendini gösteren bir tablo gibi ifade edilebilir.